Da ölüm saçmaya devam ediyor.
İçinizden 112 arayan var mı? 112 aranmıyor.
Bu yoldan dönmek yasak ama ne kurala uyan var ne de tehlikeyi umursayan.
İşte bakın bir görüntü daha, dönülmezden dönerken yeşil yanan arabalarda geçiyor. Burun buruna geldiler.
Işıklara kimse uymuyor. Ters şeritten geliyorlar. O yüzden buranın adı ölüm yokuşu.
İşte herkesin ölüm yokuşu dediği o nokta sürücülerin korkulu rüyası olmaya devam ediyor.
İşte bahsettiğimiz konu bu. Dönülmezden dönüldü ve yoluna devam ediyor. Oysa ki yan taraftan geçse bu araçla kafa kafaya gelecekti.
Durmadan ters şeritten girdikleri için hep arabalar çakışıyor, bir sürü ölümler oluyor yani.
Çünkü dönülen yolun hemen başında yol ikiye ayrılıyor. Sürücüler bunu fark ettiğinde ise genellikle artık çok geç oluyor.
İçinizden 112 arayan var mı? 112 aranmıyor.
İki dönüş yan yana, bulunduğumuz yere değil de buraya gelseydi belki bir kaza yaşanması işten bile değildi.
Drift atıldığı da oluyor. Direkt bodoslama yokuş aşağı.
Son yaşanan kazada ise bu kez bir otomobille taksi çarpıştı. Kazada 5 kişi ölümden döndü, bir tavşansa telef oldu.
2-3 ay önce bir kamyon kaza yaptı. Kaç kişi yaralı oldu.
O yolu her gün kullanan sürücüler artık bu soruna bir çözüm bulunmasını istiyor.